Herkese selam, ben Emir. Bu bölümde sizlere ünlü iş adamı ve yatırımcı Mark Cuban'ın hikayesini anlatmak istiyorum. Mark Cuban, bir N B A takımı olan Dallas Mavericks'in eski sahibi ve ünlü yarışma Shark Tank'in jürilerinden biriydi. Kendisi aynı zamanda bir milyarder. Dilerseniz gelin onun başarı dolu hayat hikayesini birlikte keşfedelim. Mark Cuban, otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli sekizde Amerika'nın Pennsylvania eyaletinde doğdu. Babası Norton Cuban bir otomobil döşemecisiydi. Annesi Shirley ise sürekli farklı işlerde çalışan birisiydi. Cuban, on iki yaşında ilk kez iş hayatına atıldı. Pahalı bir spor ayakkabısı alabilmek için çöp poşeti satmaya başladı. Birkaç yıl sonra gazete de satarak işlerini genişletti. bin dokuz yüz seksen bir yılına geldiğimizde Kelley İşletme Okulu'nda işletme alanında mezun oldu. Bu okulu seçmesindeki sebep en iyi on işletme okulu arasındaki en düşük öğrenim ücretine sahip olmasından ötürüydü. Mezun olduktan sonra Cuban, Pittsburgh'a döndü ve Mellon Bank'ta işe girdi. Burada kendini makineler ve ağlar üzerine çalışmaya adadı. yedi Temmuz bin dokuz yüz seksen ikide Cuban, Dallas, Texas'a taşındı. Burada ilk olarak barmenlik yaptıktan sonra köklü bir yazılım şirketinde satış elemanı olarak işe başladı. Fakat bir gün müşteriden yeni bir iş almak için mağazayı açmayı ihmal edince işten kovuldu. Cuban işten kovulduktan sonra bu işi kendi şirketini kurarak yapmaya karar verdi. Eskiden çalıştığı şirketteki müşterilerinin desteğiyle MicroSolutions ismini verdiği şirketi kurdu. Başlangıçta sistem entegrasyonu ve yazılım satışı yapan bu şirket hızla büyüyerek otuz milyon dolar gelir elde etmeye başladı. bin dokuz yüz doksan yılında Cuban şirketini CompuServe'e tam altı milyon dolara sattı ve vergiler düştükten sonra yaklaşık iki milyon dolar kazandı. Ancak Cuban'ın asıl büyük sıçraması bin dokuz yüz doksan beş yılında üniversiteden arkadaşı Todd Wagner ile birlikte kurduğu AudioNet ile oldu. İnternetin henüz çok yeni olduğu bir dönemde ses ve video yayınlarını internet üzerinden yapmak gibi bir fikre sahiptiler. Bu fikir kısa sürede büyük başarıya ulaştı ve bin dokuz yüz doksan sekizde şirketin adı Broadcast nokta com oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında internet balonunun en tepe noktasında Cuban ve arkadaşı Wagner, Broadcast nokta com'u Yahoo'ya tam beş nokta yedi milyar dolar değerindeki Yahoo hissesi karşılığında satmayı başardılar. Cuban tam bu noktada akıllıca bir harekette bulundu. Kazandığı Yahoo hisselerini olası bir değer kaybına karşı sigortalattı ve nokta com balonunun patlamasıyla hisse değerleri dibe vurduğunda büyük bir kayıptan korunmuş oldu. Şimdi bir durup düşünelim. Bir şirket kuruyorsunuz, büyütüyorsunuz, sonra milyarlarca dolara satıyorsunuz ve kendinizi bir anda milyarder olarak buluyorsunuz. Peki bundan sonra hayatınıza nasıl devam ederdiniz? Çalışmaya, şirket kurmaya devam mı ederdiniz? Yoksa bir kenara çekilip hobilerinizle mi vakit geçirirdiniz?
Siz bunu düşüne durun, ben size Mark Cuban'ın ne yaptığını söyleyeyim. Hobisini işe çevirdi. Cuban'ın en büyük ilgi alanlarından birisi basketboldu. O nedenle dört Ocak iki bin yılında bir N B A takımı olan Dallas Mavericks'i tam iki yüz seksen beş milyon dolara satın aldı. Mavericks, Cuban'dan önceki yirmi yılda maçlarının sadece yüzde kırkını kazanabilmişti. Ancak Cuban yönetimi ele aldıktan sonra bu oranı yüzde altmış dokuza çıkardı. Takım playoff'lara neredeyse her sezon katıldı ve büyük başarılar elde etti. Ancak yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üçte Cuban Mavericks'teki yüzde yetmiş üç hissesini satarak yeni girişimlerine daha fazla odaklanmaya karar verdi. Peki Cuban'ın yeni hedefi ne miydi? Oldukça önemli ve toplumsal bir soruna çözüm bulmak istiyordu. İlaç fiyatları. Şimdi bir düşünün. Amerika'da hasta oluyorsunuz ve doktora gidiyorsunuz. Doktor size bir ilaç yazıyor ve eczaneye gidiyorsunuz. Sonrasında ilacın fiyatını okuyunca gözleriniz fal taşı gibi açılıyor. Fiyatlar inanılmaz yüksek. Bu durumun nedeni aslında çok basit. Amerika'daki ilaç şirketleri ilaçların fiyatlarını istedikleri gibi belirleyebiliyorlar. Pek çok ülkenin aksine Amerika'da devlet devreye girip ilaçların fiyatlarına karışmıyor. İşte bu noktada Mark Cuban devreye giriyor. Cuban'ın amacı ilaçları daha uygun fiyatlarla insanlara ulaştırmak. Nasıl mı? İlaçları doğrudan üreticilerden alıyor ve üstüne sadece yüzde on beşlik bir kar payı ekliyor. Yani aracıları, fazla maliyetleri, şişirilmiş fiyatları tamamen ortadan kaldırıyor. Böylece insanlar ilaçlarını daha ucuza alabiliyorlar. Bundan dolayı Mark Cuban oldukça sevilen bir isim haline geliyor. Bu arada Mark Cuban sadece bu çalışmalarından ötürü değil, aynı zamanda Amerika'da oldukça popüler bir girişimcilik yarışması olan Shark Tank'teki jüri üyeliğinden dolayı da oldukça sevilmekte. Cuban, bu yarışmada girişimlere yaklaşık yirmi milyon dolar harcayarak birçok şirketin ortağı oldu ve sonrasında aralarından oldukça başarılı şirketler ortaya çıktı. Evet, Mark Cuban'ın hikayesi kısaca böyle. Ama gelin bölümü bitirmeden Mark Cuban'ın bizlere verdiği tavsiyelere bir göz atalım. Birinci tavsiye. Eğer işinizde başarılı olmak istiyorsanız o alandaki en güncel bilgileri edinin. O alanda uzmanlaşın. Böylece herkesten önce aksiyona geçebilirsiniz. İkinci tavsiye. Bolca kitap okuyun. Bir sonraki milyon dolarlık fikri sadece birkaç dolara alabileceğiniz bir kitaptan edinebilirsiniz. Üçüncü tavsiye. Öğrenci gibi yaşayın. Birçok kişi daha fazla para kazandıkça daha fazla harcama eğiliminde olur. Bunu yapmayın. İlk zamanlarda birikim ve yatırım yapın. Kendinizi geliştirin. Sonrasında bu yatırımlardan elde ettiğiniz gelirle istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Öncelik sırasını asla karıştırmayın.
Dördüncü tavsiye. Çok çalışın. Şans kendisine hazırlıklı olanları sever. Eğer siz hazırlıklı olursanız şans kapınızı çaldığında ondan yararlanabilirsiniz. Eğer hazır değilseniz ne kadar şanslı olursanız olun ondan yararlanamazsınız. Beşinci ve son tavsiye, sürekli deneyin. Kaç kez başarısız olduğunuz önemli değil. Birçok kez başarısız oldum ama insanlar siz başardıktan sonra geçmişinizdeki başarısızlıklarınızı konuşmazlar. Sadece başarılarınıza odaklanırlar. O nedenle kaç kez başarısız olduğun önemli değil. Unutma, sadece bir kez başarılı olman yeterlidir. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.